Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir peynirli börek tarifi paylaşacağım. Peynirli börekte ne kullanacağız? Öncelikle unumuzu ilave edelim. dört bardak burada unum var. Bütün ölçüleri videomun altına belirteceğim. iki tane şöyle toz şeker ilave edeceğim mayamız için. Ve mayamızı koyalım. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir buçuk çay kaşığı tuz koyuyoruz. Burada sütümüz var. Yarı süt, yarı su koydum. Şimdi hamurumuzun yapılışına geçelim. Hamurumuzu yoğuralım. Bir yumurta beyazını ilave ediyoruz. Evet, hamurun bu aşamasında bir çorba kaşığı tereyağı koyuyoruz oda sıcaklığında.
Evet, hamurumuzu yoğurduk. Hamuru mayalamaya bırakmadan önce şimdi arasına tereyağımızı koyacağız. Harika bir börek. Denemenizi tavsiye ederim. Çıtır çıtır oluyor. Çok güzel peynirli bir börek. yüz gram oda sıcaklığında eritilmiş tereyağını arasına koyuyoruz. Evet, hamurumuzu üstüne kapatarak hamuru bu şekil mayalamaya bırakıyoruz. Bir saat mayalanması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, börekleri hazırladık. Şimdi tepsi mayasına bırakıyoruz. Evet, böreklerim hazır. Şimdi fırına süreceğim. Üzerine de peynirimizi sepiyoruz yumurtadan sonra.
Testen thuis ophalen en uh, daar naartoe. Um, maar het, het ophalen van die testen en de inzet van die testen is.
Liquidaties. Eind vorig jaar wordt hij opgepakt in Dubai, in een ogenschijnlijk verlaten villa.
أول ما جينا وقبضنا عليه هو كان مصدوم يعني بشكل كبير، ما كان متخيل أن أي حد يعرف مكانه.
Een geruchtmakende arrestatie waar Ridouan Taghi zelf tot nu toe over zweeg. Tot vandaag. Van zijn advocaat Inez Weski.